Arkadaşlar merhaba. Ee, yine güzel bir papağan videosu ile sizlerleyiz. Ee, yeni bir makav papağanı sahiplendik arkadaşlar. Ee, papağanımızın adını siz belirleyeceksiniz. Yorum kısmına hoşunuza giden e, ismi söyleyin. En çok beğeni alan isim papağanımızın yeni ismi olacak arkadaşlar. Ee, kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum ve videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir makav papağanımız geldi. Şöyle göstereyim. Bakalım ileriki zamanlarda ee, nasıl, ne güzel olacak.
Olanlarına bizzat şahit olan genç kadın acaba Fadime Arslan'ın nasıl öldüğünü düşünüyor.
Açıyoruz yavaşça. Tabi biraz ee, yol yorgunu.
Yere koyarak öldürdü diye söyleniyor.
Evet, papağanımızın kafesi de geldi. Onun için yeni bir kafes aldık. Evet, videonun devamında kafesimizi de kuracağız. İçine koyacağız. Arkadaşlar kafesimiz e, Dayank A yirmi dört. Şöyle göstereyim. E, kurulumuna başladık. Kuşumuzu yeni kafesine koyacağız. Arkadaşlar kafesi kurarken yanınızda bir kişi olsun. Emin olun tek kişi biraz zor. Ama bitmek üzere. Evet. Papağanımızı e, yeni kafesine koyduk. Gördüğünüz gibi. E, papağanımız Dayank, şey kafesimiz Dayank A yirmi dört arkadaşlar. E, makav papağanların en çok rahat ettiği kafes diyebilirim. Tabii şu an bizim papağanımız da hiç yabancılık çekmedi hatta kafesten, gördüğünüz gibi. Ee, inşallah ileriki evrelerde gördüğünüz gibi bu tüylerin hepsini düzelteceğiz. Şu an bizimle zaten. Ee, ölene kadar inşallah da uzun bir dönem bizimle olacak değil mi kuzum? Tabii ilk hırçınlığı gitti. Şu an bayağı gayet sakin. Gördüğünüz gibi. İlk geldiğinde biliyorsunuz bayağı bağırıyordu, ediyordu videonun başında. Ee, box'tan çıkartırken falan halleri var. Ee, videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Kısmi bir titreme var. Ee, o da arkadaşlar ortama ve e, kafese alışmasından dolayı daha tam anlamıyla alışamadı ama yani fizik yapımız çok güzel. Tüylerimiz kusursuz. Ee, tabi bu kafese koymadan önce biraz sevdik ettik. O kısmın videosunu çekemedim.
Bakışı sinirli. Ee, evcilliği konusunda tam evcil değil arkadaşlar bu kuşumuz. Ee, yarı evcil diyebilirim. Yani yabanilik var. Ee, sevgiyle, şefkatle inşallah e, evcilliği kısa sürede olacak. Ee, düzenli şeyler yani. Arkadaşlar bir de e, kuşumuza isim önerilerinizi bekliyoruz. Yorum kısmına yazarsanız e, çok beğenilen ismini, yorumlarda çok beğenilen ismi kuşumuzun adını koyacağız. Papağanımızın adını siz belirleyin arkadaşlar. Önerileri yorum kısmında belirtirseniz ve e, diğer arkadaşların beğenisiyle en çok beğeni alan e, kuş papağanımızın adını belirleyecek. Fikirlerinizi bekliyorum, önerilerinizi bekliyorum. Ee, yeni videoları gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni ve takip etmeyi unutmayın.